Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renk ip, bir de 3 numara tunus tığ, pardon 3 numara tığ kullanarak çok güzel bir örgü çalışacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle arkadaşlar hemen sihirli halka yapıp modelime başlıyorum. Şöyle iki zincir çektim. 1 2 3 4 kez doldurdum. Şöyle tutuyorum bunu. Şu şekilde kapatıp bir zincir çekiyorum. Yuvama geldim. 1 2 3 4. Bir zincir çekiyorum. 6 tane yapıp gelelim. 1 2 3 4 5 6. Bunu şimdi ilk başladığım yerden birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir orta elde ettim. Şöyle hemen bir köşesinden geçiriyorum tığımı. 4 zincir çektim. 3 zincir çektim, arkasını çevirdim. İkili trabzan yapacağım. 7 8 9, 10, şöyle sıkıştırıyorum. 11, 12, 13, 14, 15 kez bakın şöyle yarım ay şeklinde doldurdum. Şimdi şöyle yapıyorum. İlk battığım yere geliyorum. Bunu buraya sık iğne ile şöyle sabitledim. Şimdi burada devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle devamındaki fıstık tepesine battım. 3 zincir çektim, arkasını çevirdim. Yine şimdi burayı dolduruyorum 15 kez. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle sıkılıyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ön yüzünü çevirdim. Bakın bu şekilde ilerleyip gelelim. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Altıncıyı da yine buraya yapalım. Sonuncuyu da şöyle ekleyelim.
Evet, modelim bitti. Şöyle bir başka rengini de yapmıştım. Ben buna fare kulağı modeli ismini vermek istedim. Farklı ve güzel bir motif oldu. Süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.